Arkadaşlar merhaba. YUSUFHANEM kanalına hoş geldiniz hepiniz. Bugün sizlere bir jant videosu çekeceğiz. Ben bu videoyu özellikle araştırdım. YouTube'da baya bir araştırdım ama bununla ilgili ayrıntılı videolar yok. Ben de ayrıntılı bir şekilde size bir çekim yapacağım. Kendi arabam için aldım. on dört jantlık bir kapak aldım. Bu kapak nasıl yerleştiriliyor? Kapağın ayrıntıları neler? Takarken sibobunu nasıl yerleştirmemiz gerekiyor? Bunların hepsini e, önemini size anlatacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle aldığım kapağı anlatayım size. Kapağı ben internet üzerinden aldım. Hepsi burada nokta com'dan aldım. Gerçekten çok güzel, kaliteli bir kapak. E, almak isteyen arkadaşlara tavsiye ederim. Benim aldığım on dört inçlik e, bir jant kapağı. Ben renkli aldım özellikle. Arabam zaten e, kırmızı olduğu için siyahla kırmızı e, tercih ettim. E, kutu içeriğinde neler var? Kutu içeriğinde göstereyim sizlere. Kutu içeriğinde e, dört adet kapağımız var. Bir de bize e, cırt cırtlı kelepçe de göndermişler arkadaşlar. Aynı zamanda kapak kutu içeriğini göstereyim sizlere. Bu yaylarımız var. Bunları e, kapaklara sıkıştırıp öyle takıyoruz arkadaşlar. Bir de her kapak için iki tane siyah e, cırt cırtlı kelepçe göndermişler. Bunların şimdi takılışını, nasıl takılıyor, nelere dikkat etmemiz gerekiyor. Bunların hepsini size anlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi jantımızı yerine yerleştireceğiz. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Önce malzemelerimi hazırlayalım. Malzemelerimiz arkadaşlar zaten çemberi var. Tel çemberini getirdik. Ondan sonra jantımız ve cırt cırtlı kelepçemiz de hazır. Bunu kesmek için bir adet de maket bıçağı getirdik arkadaşlar. Bunu yerleştirirken buraya çok dikkat edin çünkü siboplar sıkışıyor, genelde kopuyor siboplar. Bunun olmaması için bu çemberin çıkık olan kısmı dışa gelecek şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bunu yerleştirdik buraya. Buraya çünkü sibop girecek. Bunu yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi zaten kenarda çubukları var. Tek tek bunları yerleştiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsini oturttuk içine. Sibop kısmına gelecek kısım da yerine oturttu, ortalıyoruz ve buradan burayı gösterelim sizlere. Gördüğünüz gibi sibobumuz bu boşluktan geçecek arkadaşlar. Bu boşluk içerisinde. Sibobu geçirdikten sonra alt kısmı oturtuyoruz içine. Daha sonraki üst kısmı hafiften bastırıyoruz. Hafiften bastırdığımızda rahat bir şekilde yerine oturacaktır arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir güzelce bunu oturttuktan sonra bir tarafa oturtuyoruz önce. Sibobumuzu oturtuyoruz. Daha sonra iki kısmı hafiften bastırıp böyle vurduğumuzda rahat bir şekilde yerine oturuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an yerine tam oturdu. Sibobumuz gayet dışarıda rahat. Şimdi kelepçemizi nasıl takacağız? Kelepçemizi isterseniz ikili ikili de takabilirsiniz. İstersen birli şekilde de takabilirsiniz. Biz buradan bunu biraz kırıyoruz ki içeriden dışa doğru bir dönme meydana gelsin. Şimdi bunu taktık. Buradan getirip kelepçemizi geçiriyoruz arkadaşlar. Biraz sıktıktan sonra kelepçemizi bir maket bıçağı yardımıyla kesiyoruz arkadaşlar. Hepsi bu kadar. Gördüğünüz gibi biz burada daha fazla da kelepçe takabiliriz. İstersen bir tane, iki tane, üç tane, kaç tane isterseniz takabilirsiniz. Zaten içeriden çelik bir yay olduğu için kolay kolay bu yerinden de çıkmıyor. Ama güvenliğimizi arttırmak için kelepçeleri takıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet sağlam bir şekilde ve şık bir şekilde takıldı. Arkadaşlar videomuz e, bu kadar bugünlük. Umarım faydalı olmuşuzdur. E, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.